Bir olay geldi. Size onu
Bir dakika, monitörü ben bir yan çevireyim.
anlatacağım. Bizim uzun zamandır hayalini
Şu telefonu abi öğrenin artık ya şunu.
Tam bizim araba.
kurduğumuz, almak için birikim yaptığımız bir araba vardı. Geçenlerde sonunda bu hayalimizi gerçekleştirdik ve yeni arabamızı aldık. Gerçekten çok mutlu olduk ve her zaman olduğu gibi bu
Peugeot 408 mi bu?
Hı hı.
mutluluğumu da sizinle paylaşmak istiyordum ama paylaşmadım. Çünkü çevremden çok fazla nazar değer, sakın paylaşma baskısı aldım ve dedim ki tamam neyse paylaşmayayım şimdilik.
Güzel araba.
Ve sonra şöyle bir şey oldu. Bir gece biz uyurken beni polis
Aa, bu Peugeot 408. Ege'nin araba neydi lan?
Cupra.
Ege'ne Cupra.
Ha, Cupra.
aradı ve bir kaza olduğunu, aracın başına gelmemi söylediler. Gittiğimizde gerçekten şok olduk.
Yapma.
Bir sürü araba mahvolmuş haldeydi. Bizimki de dahil.
Aa,
Abi.
Bir alkollü sürücü gece inanılmaz bir hızla yoldan çıkıyor ve önce şu üst taraftaki arabayı fırlatıyor.
Nazar. Başkasının nazarı değmiş. Şansa bak.
Sonra bizim arabanın üstüne düşüyor.
Şaka gibi.
O çarpmayla bizim araba da ileri gidiyor.
Abi.
Hatta şuradan düşüyor neredeyse. Çarpan araç da yan yatıyor. Aracın sürücüsü ve yolcusu hastaneye gidiyor. Polisin dediğine göre iyilermiş. Biz de bir sürü mağdur araç sahibi geceyi emniyette sabah ettik. Daha 10 günlük yepyeni arabayı şu halde görmek gerçekten çok can yakıcı bir durum.
Ulan ya.
Arabamızın üstüne araba düştü yani.
Yazık. Vallahi çok yazık olmuş.
<laughs> Paylaşmış olsam nazar değdi işte denecekti. Ama sadece eş dost akraba biliyordu. Nazarı eşimle ben bile değdirmiş olabiliriz, bilmiyorum artık gerçekten.
ne kadar masraf çıkmıştır?
Bir yandan belki de arabayla
Pert olmuş oğlum işte, daha ne olacak?
yola çıkacaktık, kaza mı yapacaktık?
Bunu nasıl, ne masraf? Baksana, pert bu araba.
Gitmiş harbiden.
Pert bu araba, o direkler melekler hep gitmiş.
Da bu olay bizi korudu diye düşünüp kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. Hani çok şükür bize bir şey olmadı.
De GT modeli ama mi?
Bir yandan bu kazadan daha birkaç saat önce biz araç başındaydık. Ya o zaman olsaydı bize ne olacaktı diye ürperiyorum ve çok sinirleniyorum. Her halükarda gerçekten günlerdir çok mağdur olduk.
Akraba nazarı.
Aracın kaskosu var ama kasko pert kararı verecek mi onu bekliyoruz.
Akraba nazarı da değiyor ya bu arada.
Çünkü aracın tavan dahil değişmesi gerekiyormuş.
Kıskanmış olabilir birileri.
Ve bu süreç aylar sürermiş. Parçalar yurt dışından gelecekmiş ve inanılmaz bir değer kaybından bahsediyoruz. Avukatımızla da görüşüyoruz bir yandan. Umarım ki hukuk yanımızda olur ve bu süreç hızlıca en hayırlı şekilde sonuçlanır herkes için. Bir tavsiyeniz varsa alabilirim. Bu kazada çok şükür kimseye bir şey olmadı.
Vallahi.
Ama bir hata çok daha kötü sonuçlara sebep olabilirdi. Lütfen kendiniz ve çevrenizin iyiliği için alkollü araç asla